Bu otomobili tam ortadan, eksenden bölsek, boxer motor tarafına bakalım. Tamamen simetrik. Sağ solu aynı boyutta ve aynı ağırlıkta. Hemen arkasından vites kutusunu böldüğümüzde yine sağ tarafı ve sol tarafı akslarla beraber birebir aynı boyutta ve aynı ağırlıkta. Arkaya kadar gittiğinizde bunu şaft ve diferansiyel içinde ve arka akslar içinde söylemek mümkün. İşte bu yapısal olarak size ifade etmeye çalıştığımız çok karakteristik özellikler simetrik sürekli dört çeker sistemi otomobilin müthiş yol tutmasını sağlıyor. Temel güvenlikle de çok önemli alakası var. Çünkü bu kadar, bu şekilde yol tutan bir otomobilde sürücü kendini rahat hissediyor, çok daha doğru kararlar verebiliyor. Şöyle söyleyeyim, sadece asla yanlış anlaşılmasın. Karda, yağmurda kaygan zeminleri kastetmiyorum. İnanın bana asfaltta da sürekli simetrik dört çeker güvenlik açısından özellikle fevkalade önemli.